Taptuk Emre Türbesi Manisa Kula'dan İzmir'e doğru giderken sağ tarafta Sandal diye bir tane mahalle var. Oradan dokuz kilometre içeri sapıyorsun. Bulunduğu yer bir mezarlığın yanı zaten. Şöyle. Ama onun karşısına bir güzel park bahçe yapmışlar. Biraz yol yoruyor adamı. Biraz köy yolu ama. Manzarası güzel, çevresi güzel. Biz şimdi elimize atıştırmalık bir şeyler de aldık çayımızla beraber. Hem türbeyi ziyaret edip hem de bir şeyler atıştırıp yolumuza devam edeceğiz. İzmir'e doğru. Güzel tuvaletleri var. Gölgeliği var. Burada her ne kadar Taptuk Emre'nin türbesi olsa da Yunus Emre'den çok şey var. İkisi beraber geçiyor. İşin ilginç tarafı köyün ismi Taptuk Emre değil de Yunus Emre diye geçiyor. Burada da Yunus Emre'nin kabri var. Şurası da Yunus Emre'nin kabri. Bismillahirrahmanirrahim. Türbenin içinde ailecek yatıyorlar. Kendisi burada. Kızı, kızı, orada hanımı, akrabaları, bu şekilde bir türbe içerisi. Biz ilk baştan bir dua ettik. Bir daha girdik. Bismillah. Dediğim gibi Taptuk Emre'nin bulunduğu türbegah Yunus Emre köyünde. Bayağı da kalabalık insanlar. Gerçekten o dokuz kilometre yoldan sapıp buraya ziyaret amaçlı geliyor. Kimisi piknik yapıyor. Kimisi türbeyi ziyaret ediyor. Kimisi işte bak şurada gözüküyor bir şeyler ikram ediyor. Hayır amaçlı. Biz bunu akıl etmedik mesela.